Okulda defterime, yapraklara, bembeyaz sayfalara yazarım adını. Yaldızlı imgelere, toplara, tüfeklere, kralın tacına. En güzel gecelere bir sözün coşkusuyla dönüyorum hayata. Senin için doğmuşum haykırmaya. Aydındır kalktı kabrimden ve elleri gülmesin bayramlar dağlar unutmasın beyazında şehit düşen. Adını yazdı bizlerden
Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Kahramanı gençler, emekçiler. Tabii ki emeklerimiz. Sağlık, yüreğinize sağlık. O zaman kadınların çığlığı, erkeklerin ıslığı birleşince ne oluyormuş? Hadi bir görelim.
Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün bize bıraktığı emanete ve haklarımıza sonuna kadar sahip çıkmaya devam edeceğim. Her türlü mücadeleyi kendi adıma yapacağım.
Ama hiçbir gencimizin incilmesini, üzülmesini istemiyorum. Hepinizi siyaset yapmaya davet ediyorum. Hepinizi bu ülkenin gerçeklerinin farkında olmayan insanlara bu ülkenin gerçeklerini anlatmaya davet ediyorum. Bu ülkenin aydın insanları bu ülkenin kandırılmış insanlarına gerçeklerini anlatmalı. Hepinizi bu mücadeleye davet ediyorum. İşte o zaman kazanırız. İşte o zaman Ekrem Başkan da cezaevinden çıkar. Hiç kimsenin de burnu kanamadan, yara almadan bu mücadeleyi kazanmış oluruz. Her birinizi ayrı ayrı seviyorum.